Çocuklarla çalışmak bana çok şey kattı.
Onların buraya gelmesi bize çok şey kattı yani çok görsellik, eğlence. Çocuklarla çok ilgileniyorlar.
Buraya gelmek ve bu tarz etkinliklerde bulunmak çok güzeldi. İnsanlara bir şeyler katmak, insanların yardımı için bir şeyler yapmak ve buradaki arkadaşlarla eğlenmek de bizim için çok güzeldi. Teşekkür ediyorum bu yüzden.
Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine.
Güzeldi, çok pozitifti. Hem eğlendik hem çalıştık. Çocuklarla çok çalışmak çok eğlenceliydi. Eğlendik, çalıştık, güzeldi.
Çok güzeldi. Biraz yorulduk ama değdi tabii ki. Sonra şu duvarlarda görebileceğiniz gibi çok güzel şeyler yaptık. Yani çok güzeldi.
Bu kadar güzel, bu kadar mükemmel bir atak olacağını hiç düşünmemiştim. Çocuklar o kadar motive etti ki bizi. O kadar güzel enerjileri vardı ki onlardan çok şey öğrendiğimizi düşünüyorum ve çok mutluyum ya atak sonucunda.
Atak çok eğlenceli geçiyor. Hem çocuklarla bir şeyler yaptık hem de işte onlarla beraber okul duvarlarını boyadık. Hatta merdivenleri rengarenk bile boyadık. Ellerim falan bayağı boya oldu. Çok güzel geçiyor. Umarım bizden sonra da bu şekilde devam ettirirler ve işte duvarlarını beğenirler.
Mor alanında.
Farklı insanlara temas etmek ya. Asıl mesele bu. Hani meselemiz bu sanırım en başından beri. Hani bir şey sadece çocuklarla etkinlik yapıyoruz gibi değil. Biz farklı insanlar tanıyoruz burada. Farklı sorunları duyuyoruz. Kimin neye bazen yeteneği var birlikte keşfediyoruz. Aynı zamanda birbirimizi de tanıyoruz. Yani ondan dolayı bence bu atakları ben çok önemli buluyorum. İki koca günü beraber geçirmek. Yani en basitinden nasıl boyanacağını bile öğrenmek bizi de geliştiren bir şey. Hem de aynı zamanda diğer insanları da, diğer insanlar ilişkimizi de aynı ölçüde geliştiren ve hayatı belki de daha anlamlı kılan bir şey. Ondan ben bu iki günde çok zevk aldım. Umarım daha bir sürü etkinlikte beraber çalışırız.
Son 36 saattir bu atak için buradayım. Çocuklarla çalışmak, onlara temas etmek ve de onların bize kattıklarıyla çok güzel bir 36 saat geçirdim. Çok güzeldi.
Çocuklarla çok eğlendik. Çok güzel şeyler kattık birbirimize. Rengarenk olduk. İçimiz dışımız rengarenk artık.
Benim ilk atamdı. Yeni insanlarla tanıştım. Çocuklarla vakit geçirmek çok eğlenceliydi. Diğer ataklarda görüşmek üzere.
Öncelikle böyle bir atağa katıldığım için mutluyum.
Bay bay.
Birlikte güzel işler yaptık, çizimler yaptık, boyalar yaptık. Ayrıca çocuklarla iyi bir vakit geçirdik, eğlendik. Organizasyonda bir takım eksikler olsaydı her şeye rağmen güzel bir ataktı.
Bugün çok güzel şeyler yaptık.
Katıldığım için mutluyum.
Yine çizimler, boyamalar, çocuklarla beraber boyadık. Çok güzeldi. Çok güzel bir gündü, çok renkli bir gündü. TOG bu imkanı sağladığı için, bize bu gönüllülük fırsatını verdiği için çok teşekkür ediyorum.
Boyama ile ilgili ikinci atamdı. Yani buraya geldiğim için çok mutluyum. Hani en başta çocuklarla bir arada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Yani okul boyamak güzel. Çok güzel bir ortam var. Arkadaşlık olsun, şey olsun.
Çok güzeldi. Bütün katılan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Keşke daha güzel organize olabilseydik ama bu bile çok güzeldi. Çok teşekkürler.
Çok inanılmaz keyifliydi. 2 gün çok güzel eğlendik. Umarım çocuklar beğenmiştir. Devamı gelsin.
Çok güzeldi. Çok keyifli geçti. Çok güzel insanlarla tanıştık. Çok güzel işler yaptık. Çok güzel çizimler yaptık. 2 gün boyunca çok eğlendiğimizi, çok beslendiğimizi düşünüyorum. Heybemi doldurup buradan Adana'ya gideceğimi düşünüyorum. Çocuklarla vakit geçirmek, çocuklarla çalışmak, çocuklarla oynamak, çocuklarla bir şeyler yapmak bana çok şey kattı. Eminim arkadaşlarıma da öyle çok şey katmıştır. Çünkü buradaki çocuklar muhteşem çocuklar. Hani çocuklarla çalışmak zaten farklı bir güzellik içerisinde. O güzelliği burada gerçekten tattığımı düşünüyorum. İyi ki de İstanbul'a gelmişim. İyi ki de genel atağa katılmışım. İyi ki varsınız.
Merhaba, bugün çok eğlendik çocuklarla.
Teşekkür ediyorum.
Bir sürü boya yaptık, el boyadık bilmem ne falan filan. Çok yorulduk ama çok güzel bir gündü gerçekten. Yerel atağımız sonunda oldu, bunu başardık. Herkese öpücükler gönderiyorum, hoşçakalın.
Güzel arkadaşlıklar edindim. Okul bir defa çok o itici böyle sıkıcı kasvetli havasından kurtuldu. Çok yorulduk. Tamamını bitiremeyeceğiz gibi ama bittiği kadar da gayet iyi. Buradaki tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. 2 gündür burada aç, susuz, sigarasız, içkisiz <laughs> kaldılar. Başka bir şey yok yani.
Atağımız, 2 gündür süren atağımız yorucu bir ataktı. Yetiştireme sıkıntısı yaşadık ama geceleyerek çizimleri hallettik ve arkadaşlarımızın da desteğiyle güzel bir atak gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi çizimlerimiz gerçekten güzel çizimler ve büyük bir uğraşla yaptığımız çizimler. Bu atağı gerçekleştirdiğimiz için çok mutluyum. Ve bütün arkadaşlarıma, bize katılan, katılmasa da bize bir şekilde destek olan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Benden bu kadar. Hepinizi seviyorum.
İlk defa böyle bir projede bulundum ve ilk defa bir atakta bulundum daha doğrusu.
Kalp.
Çok güzel bir gün geçirdiğimi düşünüyorum. Renkli olduğunu düşünüyorum. Yorucu olmasının dışında her şeyin güzel olduğunu düşünüyorum. Ve bir dahaki projelerde görüşmek dileğiyle.
Gençler, atak nasıl geçti?
Bay bay.
Çok güzel geçti. Böyle geçti.
Çok güzel geçti.
Yek du sê çar.
Aşk inadına, aşk devrimdir. Mağlup galip ve nikbindir. Aşk her sabah, aşk her gece, aşk mücadeledir. Aşk bir molotof kokteyli, bazen elde kalem misali, daim doğrudan eylemdir. Aşk pasif direniştir. Aşk İstanbul'da bir sokak, aşk Berlin'de bir sokak. Bir, iki, üç, bazen binlerdir. Aşk örgütlenmektir. Aşk İstanbul'da bir sokak, aşk Berlin'de bir sokak. Bir, iki, üç, bazen binlerdir. Aşk örgütlenmektir.